He? Niye buradan bakınca birazdan Mustafa Sinan'ın kafasını parçalayacak? Niye böyle görünüyor ha? Sinan? He?
Hayır!
Dur bir dakika.
Hı.
Sen kavgayı kazandın ama bense tam <laughs> 10 dakika kazandım Mustafa.
Ne?
Benim çocuklar eğer ben yarım saat içinde geri dönmezsem beni kurtarmak için saldırıya geçeceklerdi.
Dikkat edin beyler, dikkat edin.
Biz içeride seni beklerken 20 dakika oyalandık. Sen gelince de şurada bir 10 dakika oyun oynadık. Yani süremiz doldu Mustafa.
Süremiz doldu mu?
Bırak kolumu. Ay.
Baba! Baba! Kadını al! Kadını al!
Kim kazanıyormuş ha Mustafa? Gördün mü?
Gel buraya.
Gördün mü? Kim kazanıyormuş?
Sinan! Sinan!
Belgin! Gel.
Çıkalım buradan.
Gel.
Çıkalım buradan Sinan. Çıkalım buradan. Ah!
Sinan! Gene nereye kaçıyorsun?
Hadi Belgin. Çabuk.
Baba!
Ben iyiyim evlat. Ben iyiyim. Eğer babalık haklarımı helal etmemi istiyorsan şimdi bana bir iyilik yapacaksın.
Merak etme baba. Ben görevimin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum. Selçuk! Babamı götürün buradan.
Babasının oğlu. Ah.
Hızlı olun, çabuk çabuk.
Çabuk çabuk.
Arabalardan inin çabuk. Hadi. Araziye yayılın.
Hadi çabuk çabuk.
Allah kahretsin, bu çok ayıp ya.
Ayıp olan ne ya?
Hep biz gelmeden başlıyorlar çatışmaya.
Gel.
Yürü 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 yürü.
Bir grup benimle gelsin.
Dağılın. Araziye yayılın.
Ah! Ah!
Dayan. Dayan Belgin, çok az kaldı.
Biliyor musun Sinan?
Neyi?
Kendini öldür, ortadan yok olmakla çok iyi bir şey yaptığını düşünmeye başladım.
Nasıl?
20 yıl her gün böyle kaçmakla, kovalamakla geçeceğine sakin sakin evimde oturduğum için Allah'a şükrediyorum. Ay!
Bu tarafta. Kral!
Memoli!
Belgin.
Memoli! Memoli! Memoli!
Gel.
Hayır, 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 Memoli'yi bırakıp hiçbir yere gidemem ben.
Belgin. Gel. Belgin.
Ah, ah.
Belgin, onun adı Memoli, ona hiçbir şey olmaz. Başının çaresine bakar. Gel.
Hayır olmaz dedim Sinan.
Belgin çabuk ol.
Olmaz, gidemem. Hayır, hayır.
Çabuk.
At silahını teslim ol polis!
Hiç sanmıyorum.
Sana son kez teslim ol diyorum.
Ben de sana son kez hiç sanmıyorum diyorum.
Benden günah gitti o zaman.
Gel bakalım polis kırması. Gel, gel. Hadi şimdi gel.
Kalk! Kalk!
Ben sana teslim olmaktan hiç hoşlanmam demiştim değil mi ha? Abicim ne biçim bir jöle sürüyormuşsun sen kafana ya? Güle güle artist polis.
Kral.
Affet beni Memoli. Memoli.
Hadi Belgin.
Kral.
Baba. Memoli. Baba. Baba benim. İyi misin sen?
Kral. Cem kral. Kral az önce buradaydı Cem.
Kral burada mıydı?
Evet. Evet. Bu sefer kaçmasına izin vermeyeceğim. Bırak Cem.
Dur, dur baba dur.
Ah!
Dur yapma. Baba yaralısın.
Hayatta en nefret ettiğim adamın. En nefret ettiğim adamın bana iyilik yapmasına izin veremem Cem.
İyilik yapmasın mı? Ne diyorsun baba sen ya?
Kral. Az önce benim hayatımı kurtardı.
Ne? Senin hayatını mı kurtardı?
Ah! Ah! Ah!
Ben hiç hayatımda böyle bir kapı görmedim. <laughs>
Olsun, Mehmet Ali komiserim de bunu böyle perde niyetine kullanıyor zaten.
Perde niyetine ne demek?
Ha. Perde niyetine demek. Şimdi böyle eski berberler vardır ya, hani böyle kapılarında plastik boncuklar vardır.
Hı? Hı?
Böyle kimse sormadan böyle dan diye girerler içeri.
Hı? Hı? Hı?
Perde o demek.
Hı? Ben yine anlamadım.
Aslında böyle bir kapının bu evde ne işi var, ben de onu hiç anlamadım. Gel şu yarına bakalım nasıl oldu acaba?
<laughs> Tamam. Aa, Memoli geldi galiba.
Yo, ben sanmıyorum.
Niye?
Çünkü o gelse perdeyi açıp da girerdi.
Ne?
Nasıl ya?
Bak ustam. Etleri önce biraz sumağa banarsan pişerken daha bir lezzetli oluyor bilin mi?
Kardeşim çık git şuradan ya. Ben 30 yıldır bu işi yapıyorum. Senden mi öğreneceğim dürümün nasıl yapılacağını?
Yok abi ben sen öğrenesin diye de kendini geliştiresin diye söylüyorum abi. Kendini geliştiresin diye.
Ne diyorsun sen ya?
Yani 30 yıldır millete sen aynı dürümleri satıyorsun. Kendini biraz değiştir, biraz yenile diyorum ya. Ondan gayrı dürümleri böyle pişirirsen daha bir lezzetli olur yani. Müşterilerin artar, işin genişler ya.
Bak kardeşim, benim müşterilerim benim dürümlerimi böyle seviyor. Ben bir şey değiştirmek istemiyorum. Anlıyor musun beni? İstemiyorum.
Peki sen bu domatı dürümün içine koyarken soyuyor mu, soymuyor mu?
La havle ve la kuvvete illa billahi lazim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.